geliyor. Gerçek Adanalı. Selamünaleyküm Mehmet oğlum. <laughs> Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın? <laughs> Altı geçirmek istersiniz? A eşinizlen mi? B. Belediye başkanınızdan memnun musunuz? Memnunuz. Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor? Bir bakar mısınız? Bir bakar evet. mısınız? Siz şimdi alkol alıyorsunuz. Eve gideceksiniz. Evet. Araç kullanabilir misiniz? Kullanırım. Ne var kardeşim? Ne Na şurası? Yirmi kilometre. Nasıl olacak bu iş? Yani yakalandığınız zaman alkolleri içeri sayılmaz ki. Niye? Bu, bak bak burada gösteriyor. Ne gösteriyor orada? 18 yaşlı ben 30 yaşındayım. Tamam. Hamile değilim. Tamam. E arabam benim kartal. Bu binek araba. Şimdi olmaz ki. Nasıl olur abicim? Senin araban kartal. E tabi. Burada ha. Bak binek araba kullananlar içemez diyor. Yani? Yani ben kartal benim araba. Ben içemiyorum. <laughs> Gidebilirsiniz ya. Giderim de tabi. Kamyoncular da geçebilir bu arada. Niye? E, kamyon yok burada bak var mı? Yok. Eee aynen. Evet Süslü abi Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Nereden geldiniz e, hacca? Ankara'dan geldik. Neresinden? Uzman turizm'den geldik. Hoş geldiniz. Memnun kaldınız Allah olsun, inşallah. Memnun kaldık. Allah, Allah, razı, olsun. Allah razı olsun. İyi günler. Eee peki hala e, şey mi şeytan taşlamaya bugün evet gideceksiniz. Dün evet. gittiniz. Nasıl buldunuz orayı? şeytan yeri e, bir apartman yapmışlar şeytana. E, rahat yeri rahattır. E, evet. Bir şeytan burada gider mi? Gitmez haline. Şeytan yeri bir dağ olacak ki taş atacaklar. Yese yeri rahat. Bir dağ seri yerdedir. Klimalar da çalışıyor. Evet. E, şeytan burada gidemez. Gidemez. O zaman bizim o tarafa doğru da gelemez mi diyor? Yeremez mi? Hat yeri bir bir de hattır. Hiç gerek mi? Bir de duydum ki sen çocukların yerine de atmışsın herhalde şeytana taşı nasıl Nasıl? Çocukların yerine de şeytana taşı attın. Ben çocukların yerine de dedim inşallah katlarını ıslah etsin dedim. O şeytana taşı. Ama sen de güzelmişsin ha. Güzelsin ama bakımsızsan. Valla boyamaya sürsen üzeyen güzel görünürsün. Yok kızımı istemiyor. Ben, bu, biz öyle şey mi yiyiz? Şey, sakın. Aa. Makyaj yaptın mı kaçınmaya kalk. Şimdikten kaçınmaya kalk yiyetin yine falan. Ay. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ay. Ablacığım. Günah mı? Süs, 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 süslenmeye gerek yok. Zaten dudakları zaten Allah'tan kırmızı. <laughs> Çok kırmızı. Baksana dudaklar evet, gerçekten. Evet. Allah'tan sınıfından Evet. Makyaj yaptın mıydı daha bir kırmızı olur. Bak, şey süreyim. Ama kaşların alsan, gözlerin. Kaşlarım de... aldı ya Özlem abla. Ha. Kaşlarım alındı. baksana kaşlarım alındı, yüzüm alındı, bıyıklarım alındı. Aa. Aa. Sen fark etmiyor, gözlerim mi görmüyor? Yo gözümde gözlük var ya belki ondan görmüyordur. Çıkart bakayım. Aa gerçekten <laughs> alın. Allah seni gerçekten alınmış kız. <laughs> Gözlükler vardı ondan görmüyorum. Ben. Aa. Selamun aleyküm Fehmi abi ne yapıyorsunuz? Aleyküm selam abi. Abi TEDAŞ'ın sayacı okuma bedeli çok fazla geliyor. Ben de hocama okutturuyorum sayacı. Böyle daha hesaplı. Allah kabul etsin abi. Sağ ol abi. Kolay gelsin. Sağ ol Allah. mahsur gitti olmuşlar. <laughs> Şurada bir sıfır çiziyor. <laughs> Kapa şunu lan. Dai vono dai vono dai vono Hani

Ülkenin geldiği son durum bu. Gerçekten güzel başka bir söz kalmadı. Etinden korkanın kemirini severim. Ya her ayağım <laughs> <oyen her gülüyor> Abi bir de post makinesi yollarsan eyvallah abi iyi akşamlar. Bir tane telefonu verir misin ya benim paketim bitti. Vereyim. WhatsApp'a gir, sohbetleri temizleyin değil, arşiv asla değil, tüm sohbetleri silin, iCloud'u kapat, Instagram'a gir, son arananları sil, DM kutunu temizle, hala çıkanları varsa üstüne basılı tut, gizle de, çift faktörlü kimlik doğrulamayı aç, etiketlendiğim ve kaydedilen fotoğrafları kaldır, ne başka, benleri geri al, Yonca, MySpace, Zuka, Siberalan ve Facebook'u kaldır, Snapchat ismini değiştir. Ay mesajda market ve tanıtım mesajlarını bırak. Ekran ışığını kız. Rahatsız etme modundan çık. Aylin ismini Serkan yap. Fotoğraflara gir. Son silinenleri sil. E, son silinenlerin sildiğine de emin ol. Tamam bu kadar. Al ya. alayına Selam bebek ben Gibi gibi sözlere ne gerek Kızı gören diyor Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim de sevdim. Merhaba Yılmaz Bey sizi tanıyabilir miyiz? Merhaba ben Yılmaz kardeş 46 yaşındayım Zonguldaklıyım apartman görevlisiyim 24 yıldır bu işi yapıyorum boş vakitlerimde hobi olarak el işi nakış yapıyorum hobilerimden biri de zil takıp oynamak boş zamanlarımda. Evet, en evet. var arkada var arkada var üç, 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 üç sen bana bir adım at ben sana freni patlamış kamyon gibi gelmesem namerdim cici kız. <Gülüyor> <Gülüyor> ne oldu? <laughs> Balon oldu. <Gülüyor> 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 Ben Almancıyım, hiçbir şey yapamazlar. Ben Almanya'da yaşıyorum, hiçbir şey yapamazlar hemşire. Hiçbir şey, hiçbir şey. Almanya'yı böyle tehdit edebilir mi Trump? Gider, her taraf gidiyor da. Kimse sikine taktı. Hiç kimse. Peki Almanya'nın ekonomisi etkileniyor mu? Bizimki alt Almanya, Almanya'nın şey ekonomisi yok zaten. Nasıl? Yok? Ne, hiçbir şey. Yok. Para Almanya yok. Almanya'nın yok mu? Yok, çöpler yığılı, kimse toplamıyor, parası yok. Gariban ülke diyor. He gariban ülke. Adamın ona yakın araba fabrikası var, sanayi var. Hiçbir Türk'ün hepsi. Oradaki Türk Türklerin. BMW kimin? Kimin? Türk'ün. Mercedes? Türk'ün eline o geçti ben... hepsi. Hepsi bizim mi? Hepsi Türk'ün. Yani dünyayı fethedeceğiz. Tabii. Hadi inşallah. Tabii. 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 Ben de Mercedes işçisiyim. İşçi olunca orayı almış mı oluyor? Hayır. Sahipleri Türk. Mercedes, BMW hepsi Türk. Kuşatmışız her yeri. Evet. Zaten Amerika'nın yarısı Türk. Orası Müslüman. Da. Tabii Müslüman. Amerika niye götünden korkuyor ki? Oradaki Müslüman ayaklanmasın diye. Ayaklanırsa niye, ne yapar? Amerika ya? yok gider. Amerika'nın ya, yarıdan çoğu fazlası Türk. Bunu dizayn eden mühendisliği işleriyim ben. Elim yandı ya bir çaydanlığı ateşe koydun. Sapını tutamıyorsun. Bu sap niye var? Elin yanmasın diye var değil mi? Evet herkese. Bunu niye kaplama yapmamışlar böyle bir kayla falan? Evet, Markayı söylemeyelim de. Türk, Türk, Türk. Yani sonuçta yabancı marka değil. Ayıp olur. Ama dikkat etsinler yani. Kaşık üretiyorlar. Kaşık içinde kayboluyor. <laughs> Ya bunlar bardağın boyunu ölçmeden mi kaşıyor? Hayır sereyi, canım. boyutu hay için. O çay bardağı mı? O zaman bu, bu tip bardaklar için de küçük böyle kaşık üresinler. Hayır. <laughs> onlar için bir tık daha tatlı kaşığı var. Hayır. Ben öyle büyük tat böyle istemiyorum. Şöyle küçük istiyorum ama boyu uzun olacak. Niye bundan karıştırayım kocaman kaşıkla? Peki. <laughs> Haklıyım ama ya. Ka kaşık.